Merhaba, ben Engin Özütürk, Global Türkler yorumlara hoş geldiniz. D T P gerçekleri. D T P Kars Başkanı Mahmut Alınak, Tayyip'e tamamen Kürtçe dilekçe gönderdi. D T P Genel Başkan Yardımcısı Aysel Tuğluk, Apo itinin zehirlendiğini, sonucunun çok ağır olacağını söyleyerek tehdit etti. D T P Genel Başkan Vekili Nurettin Demirtaş, Köpek Öcalan gerçeğinin kabul edilmesi ve Kürt sorununu öne sürdü. Genel Başkan Ahmet Türk, otuz Ağustos'ta askere bölücü diye hitap etti. D T P Diyarbakır mitinginde Apo köpeğinin resimleri P K K it yavrularının bayrağı açıldı. D T P Milletvekili Akın Birdal, Apo köpeği için genel af istedi. D T P'nin Batman mitinginde P K K'nın bir numaralı fahişesi Leyla Zana, Apo köpeği için Sayın Apo bir gün aramızda olacak dedi. D T P'nin İstanbul Milletvekili Sebahat Tuncel, örgüt üyesi suçundan hapisteyken Millet Meclisi'ne girmeyi başardı. D T P, Batman Milletvekili Bengi Yıldız, siyasal bir organizasyondur diye P K K'ya övgü yağdırdı. D T P, Batman Milletvekili Ayla Akat, kaçırılan sekiz Türk askerini köpek Apo resmi önünde teslim aldı. D T P'li Tunceli Belediye Başkanı Songül Abdil, P K K'lı kadını terörist özgürlük öncüsü ilan etti. D T P'li Batman Belediye Başkanı Hüseyin Kalkan, dağdaki P K K'nın ülkenin en onurlu insanları diye sözler etti. D T P Başkanı Moruk Ahmet Türk, partinin kapatılmasına karşılık halkın iradesiyle seçilen partiyi yok edemezsiniz diye tehdit etti. Terörist Apo köpeği ve dağdaki P K K itlerin sözcüsü D T P'dir. Peki bizi yöneten Türkler mi sizce bu durumda? Daha fazla demokrasi şehitlerimize mi yoksa teröristlere mi? Her geçen gün dağdaki teröristler için daha fazla demokrasi sözü edilen bu ülkede bu ülke için şehit olanların demokrasi hakkı hiç mi yoktu? Yorum sizlerin. Ben Engin Özütürk, hoşçakalın.